Buradan Hüseyin'im. Burası bizim mahallemin camisi.
Yatağına gidiyor değil mi?
Bu cami yapılırken
Ya.
<coughs> ben liseye mi gidiyordum acaba? Hiç hatırlamıyorum.
Boy boy ne var ne var?
Sonra çalıştım falan.
Çünkü çünkü.
Ben de böyle bağışta bulunmuştum.
Hadi anne.
<laughs> Ay kedi geliyor bak. İkizlerle mahallemizi geziyoruz.
Çok tatlı be. Yavru kedi sanki.
Yavru değil canım, o büyümüş.
Ama tatlı. İyi bak kedi. Ama gözlerine bak. Güzel.
Kenardan gidelim hadi.
Kedilerin gözleri öyle olur.
Baksana, uuu, dutlara bak Hüseyin Emir.
Ne?
Dutları gördün mü?
Hani dur. Canım çekiyor.
Kara dut.
Ay yiyeyim.
Ama hayır hayır başkasını alamayız.
Ay canım çekti görün.
Limonlar olmuş.
Hmm. Keşke göstermeseydin. Canımı çekti. Evet.
Tam giderken söyleriz.
Portakal.
Evet, portakal.
Nefis. Portakal da, portakal da canım çekti.
Şu da muşmula.
Neymiş böyle?
İşte bak ağaçta.
Aa, o olgunlaşmamış ama onlar.
Biz buna muşmula diyoruz ama başkaları yeni dünya diyor.
Ne?
Yeni dünya.
Yeni ne demek? Ne diyor, ne diyor?
Meyvenin adı.
Ne diyor?
Yeni dünya. Şimdi markete gidiyoruz ikizler. Bu sezonun ilk dondurmasını yiyecekler. Antalya sıcak değil mi?
Hı.
Hadi bakalım.
Ama paramız olmadı.
Dedeleri harçlık verdi.
Hı.
Kenardan gel annem, araba geliyor. Hüseyin Emirciğim.
Abi o tarafa gidiyoruz.
Yolun kenarından git. Burası da caminin şadırvanı.
Baba o tarafa döneceğiz anne.
Şuradan yukarıya doğru çıkacağız.
Nereden yukarıya? Buradan mı?
Benim çocukluğumun geçtiği mahalle.
Ha buradan mı yukarıya?
Evet.
Ee, burası aşağı mı? Aa bak bak.
Hadi bakalım.
Ben de.
Neli dondurma alacaksınız?
Hmm, neli olduğunu
Küçük mahalle bakkallarından bak.
söylemeyi.
Hadi gel.
Aldığımızda görüşürüz. Kapatsana videoyu.
Karşıya bakın. Yoldan sağını.
Aa geliyordu.
Ay burada da dutlar var. Ta alma alma.
Kapana.
Hayır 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 hayır.
Tamam.
Başkasının eşeğine dokunamayız.
Hala sonra. Nasıl bakkala doğru gideceğiz anne?
Haram olur.
Sevdin mi anne?
Hadi git karşıya geç. Sağınıza solunuza bakın araba geliyor mu diye. Gel buradan girelim.
Aa dondurma var mı?
Tamam.
Ayarla diyorsun yani ha?
Neli alacaksınız?
Ben bilmiyoruz ki.
Çikolatalı mı? Vanilyalı mı?
Bilmiyoruz ki.
Ha?
Bilmiyoruz ki.
Hep bakın işte şuradan.
Sağ olasın.
Sağ olasın.
Hepsi güzel, bulamadık ki.
Kapalıyken bakın da soğumasın, şey olmasın.
Hangi olsun? Hangisi olsun?
Şu resme bakın, oradan seçin.
Hı.
Ben şuradan.
Ben şu şu karamelliyi istiyorum.
Hangisini?
Şunu.
Ben şunun yanındaki.
Dur paramız kadar alalım.
Ben şu ne?
Paranı ver.
Yok. Anam.
Ver bakayım.
Dondurmayı ver annem. Ayşe'cim dondurmanı ver.
Tamam. Ha, şu birinizin parası.
Al para üstünü de al.
Ha, pardon.
Şöyle.
Tabii paranın üstü de var.
Ha, al.
Burada bunu da al sen.
Ay.
Ha, o da senin.
Hadi bakalım. Hadi yürü.
Oley.
Oley.
Hadi. Hadi. Tamam ver bana. Hadi devam et.
Açacağım dondurmayı.
Tamam şu parka gidelim, orada yiyelim.
Parkta, parkta koştu, parkta.
Yavaş yavaş. Hadi bakalım.
Ben şuradan.
Açma anneciğim şimdi. Parka gidelim, orada yiyelim. Düşürürsün sonra.
Cik oynayabiliriz.
Tamam dondurmanızı bitirin de. Hüseyin Emir'inki mavi dondurma.
Yok ya.
Ayşe'ninki de gökkuşağı. Sezonun ilk dondurmasını yediniz. Hadi bakalım afiyet olsun.
Çünkü bayağı sıcak burası.
Değil mi? Antalya sıcak. Antalya'da dondurma yenir.
Hayır, e, Eymen de almıştı. Park, Eymen parkında dedesi almıştı onu. E, Ercin abla da bize alacağım dedi, almayı unutmuş.
Hem yeşil var. Biz de kendimiz aldık.
Unutmuş mu?
Hmm, biz, biz de alacağımızı aldık.
Evet.
Su da getirseydik be.
Değil mi? Suyu unuttuk. Şurada da şöyle park var caminin yanında.
Benim en sevdiğim alet de var bundan.
Senin en sevdiğin alet hangisi? Spor aleti mi?
Hmm, o aletlerinden bir tut şunu bir. Göstereyim sana.
Tamam ye bitir, ondan sonra erir şimdi. Benim çocukluğumun geçtiği mahalle. Daha doğrusu hala annemler burada.
Aa, bizim yerimizin aynısını yapmışlar.
Her yer bina olmuş. Benim çocukluğumda bütün evler müstakildi. Sadece şu siteler vardı.
Sadece site mi vardı seninki?
Evet. Bu da ne? İncir ağacı.
Hı? Sonra da evler olmaya mı başladı?
Evet.
Anne, yarın yemeğine gidebiliyor muyuz akşam?
Bakarız.
Ezan dokunmaya başladı.
Sizin hariç benim cebim var.
Öğlen ezanı.
Birden anne, annenin eline verdim. Aa nasıl korkuyorum değil mi? Dur bir alayım ben senin koyu senin.
<clears throat> on yedi Nisan iki bin yirmi üç Pazar bugün.
Hmm. Güzelmiş ikimizin güzel değil mi? Hı.
Dikkatli, yanımızda peçete yok. Bahçede meyveler olmuş, muşmulalar, karadutlar, portakal, limon. Müstakil evin avantajları.
Ne?
Böyle tek katlı bahçeli evlerde güzel güzel meyve ağaçları oluyor işte. Değil mi?
Ama orada da binebiliyoruz değil mi?
Evet.
Biz de bizim de
Hüseyin Emir çöpünü atıyor.
Geri dönüşüm kutusu.
Geri dönüşüm kutusu muymuş o? Çöp değil mi? Tamam gel başka çöp buluruz gel.
kıyafet bile atıyoruz onu.
<laughs> Geri dönüşüm kutusunu da bilir bu.
Bunlar geri dönüştürülemez.
Aslında geri dönüştürür o elindeki de kağıt, çöp. O ne kutusu acaba? Bir bakalım ona gel.
Kıyafet kutusu da.
Gel bakalım.
Hayır, kıyafet kutusu.
Gel bakalım.
Hayır, kıyafet.
Yo, geri dönüşüm işte gel. O elindekiler zaten geri dönüşüm olur o. Elindeki senin kartonla şey. Ne ki bu?
Ne bileyim kıyafet. Kıyafet dönüşümü.
Tekstil, çanta. Ha bu giysi. Giysi atılıyormuş buraya. Ayakkabı, çanta, kazak, oyuncak.
Giysilere dönüştürüyor.
Hani oyuncak?
Şunları atmayın diyor bak.
Öyle.
Çöpleri. Çöp atmayın diyor.
Hangi çöp?
Gel.
Hangi çöpleri?
Gel. İşte başka kağıt, çöp, hı, cam şişe gel.
Bunlar mı? Bu da mı çöp?
Çöp buluruz başka yerden gel şimdi.
Ne yapalım, ben bunu aşağı atayım.
Parkta hayır ya, parkta nasıl çöp olmaz ya? Ne güzel çimenlik bak her yer. Şu ileride var çöp buluruz gel sen. Koy kenara şimdi giderken atarız. Herkes de yere atmış maşallah.
En sevdiğim annesi bu. Anne.
O mu en sevdiğin? O mu en sevdiğin alet?
Bizi.
Dikkatli olun.
Hani döndürüyorduk ya zincirlerini, döndürüyorduk, döndürüyorduk, Bırakıldık çok hızlı oluyordu. Ne dersin ona bu bir...
Ben çocukken bu park yoktu tabii. Burada evler vardı.
Hangi alet? Senin en sevdiğin alet o mu? Hı hı. Benim en sevdiğim bu. Her zaman buna biniyorum ben. Benim de.
Ay benim kızım papatya çiçek topladı.
Ay bir tane daha çiçeği.
Evet, çok güzel.
En güzeli hangisi?
İkisi de çok güzel.
Hayır, en güzeli.
Ayı.
Ne var?
Ayı.
Ayı mı? Ayının burada ne işi var?
Ayı.
Bız bız hayır.
Vız, <laughs> arı.
Gel anne bak burada yapıyor.
<laughs> Tamam hadi gidelim artık.
Oraya topluyor.
Çok sıcak oldu.
Ayşe bak.
Hadi anneciğim.
Abi bir tane daha ayı. Bak. Böyle.
Gel hadi, arı sokabilir sizi, gel.
Ama etmiyor ki.
Ama
Hadi gel gidelim.
Bana...
Gel. Koval. <laughs> Kovalama, kovalama tavuğu.
Niye?
Evet, gezdik. Dondurmaları yedik şimdi. Eve gidiyoruz. Çok sıcak değil mi? yirmi üç yirmi dört derece.
Hmm.
Kediye bak Hüseyin Emir. Camda. Bak bak.
Bu neydi? Aa, niye?
Gördün mü?
Kedi mi almış bunları?
Evet. Çok tatlı değil mi?
Evet.
aa gene ayı.
Gel. <laughs> Gel gel. Gel hadi artık gidelim evimize. Ay mor salkımlara bak, çok güzel. Burası teyzemin evi.
Evet. Yakınlaştık eve.
Çiçeklere baksana, çok güzel.
Anne eve yakınlaştık.
Evet. Bak.
Ayşe kedi var.
Çiçekleri gördün mü?
Ha.
Hani?
Ben buraya gelebilir miyim?
Hayır hayır, eve gideceğiz artık, gel.
Bir şey.
Şu karşı binada annemlerin evi. Hadi gel. Hadi annem. Hadi gidiyoruz Hüseyin Emir'cim.
O kimin evi anne?
Ha?
O kimin evi?
Burası benim teyzemin evi. Hüseyin Emir, kenardan araba geliyor. Kenardan gel. Şu binada annemlerin. Bu mahalle benim çocukluğumun geçtiği mahalle. Çocukluğum, gençliğim. Şu mahalle. Markete dondurma aldık, yedik.
Dondurma aldık.
Yediler daha doğrusu.
Sen nereye gidiyorsun?
Hadi gel Hüseyin Emir. Bu mahalle benim çocukluğumun mahallesi. Evlerin hepsi müstakildi. Herkes binaya vermiş. Annemler de dahil. Burada çok güzel bahçeli bir evimiz vardı. Çeşit çeşit meyveler. Her şey vardı, meyve ağaçları. Hadi anneciğim gel. O ne Hüseyin Emir?
Ben ne yaptım?
Kim yaptı onu?
Ben yaptım.
Ne zaman?
Öyle.
Hani boya nerede?
Boyaları yaptım.
Başkasında olabilir mi?
Ya ya.
Hadi gel gidelim.
Baba.
Bugünlük gezimiz bu kadar. Hadi bakalım. Yarın belki papatya toplamaya gideriz.
Hı.
Papatya bu mu?
Annemin hobi bahçesi. Ay böcek geldi üstüme.
Açayım mı anne?
Limon,
Tuttu.
zeytin,
Yok. Anam.
baklası,
Açayım mı?
nanesi, soğanı.
Açıyorum.
Hadi kapıyı aç.
Anne neye basacağımı söyler misin?
Koy şuraya kenara. Şuraya kenara koy annem.
Anne neye basacağımı söyler misin?
Tamam söylerim. Haydi görüşürüz.
Bye bye.
Hoşça kalın. Sen de bay bay Hüseyin Emir. Görüşürüz.
Görüşürüz.